İki katlı integral test soruları bir. Bu videomuzda iki katlı integral konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. sıfırdan bire, x kareden bire, x bölü y çarpı e üzeri y dy dx integrali kaça eşittir diye sorulmuş. Bir iki katlı integral sorusunda eğer ki sınırlarımız verildiyse ilk iş içeriden dışarıya doğru integrali alarak ilerleyebiliyor muyuz onu kontrol etmeliyiz. Bu tarz sorularda zorluk şudur. İlk verdiği integral alma işlemi gerçekleştirilemiyor olabilir. O durumda integral alma sırasını değiştirmemiz gerekir. Bakalım şimdi öyle bir şey var mı? İlk olarak y'ye göre integral olarak başlamamız gerekiyor. İçerideki ifadeye bakıyoruz. Bunun y'ye göre integralinin alınabilmesi çok zor veya mümkün de olmayabilir. Fakat içerideki ifadenin x'e göre integrali çok kolaydır. Çünkü e üzeri y bölü y sabit sayı olduğu için x'e göre integral alacak olsaydık x kare bölü iki biçiminde çok kolayca x'e göre integral alabilirdik. Bu soru integral alma sırasını değiştirme sorusudur. İntegral alma sırası değiştireceğiz şimdi. Sırası değiştirilmeli. Buradaki y aşağıda değil de yukarıda olsaydı y e üzeri y de yine kısmi integral kullanarak, yani Lapti kullanarak integral alabilirdik. Ama bu y'nin aşağıda olması işi çok bozuyor. Şimdi integral alma sırası değiştireceksek integralin sınırlarını çıkartıp bu integral alma bölgesini çizip sınırları yeniden belirlemeliyiz. Şimdi buradaki dışarıdaki sayı sınırına gelelim. O x'in sınırları. Dışarıdaki sayı sınırları x'in sınırları. X sıfır ile bir arasında. sıfır ile bir arasında. İçerideki sınırlarımız y'nin sınırları. Y x kareden bire kadar. Burada x sayı sınırımız, y fonksiyon sınırımız. Çizime fonksiyon sınırından başlayacağız. Bu fonksiyon sınırından iki tane ayrı fonksiyon çıkartıp bunların çizimini gerçekleştireceğiz. İlk fonksiyonumuz burası. Y eşittir x kare fonksiyonu. Bir bunu çizeceğiz. Bir de buradan fonksiyon çıkartacağız. Y eşittir bir. Y eşittir biri çizeceğiz bir de. Çizelim bu ikisini. Y eşittir x kare zaten çok standart bildiğimiz parabolümüzdür orijinden geçen. Çizdik bunu. Y eşittir bir.
Y ekseninden y eksenindeki birden geçen x'e paralel doğrumuzdur. Şimdi bu ikisi arasında bizim integral alma bölgesi. Fakat nereye kadarlık kısmını tarayacağız bu ikisinin arasında? Onu da x belirliyor. X nereden nereye değişiyor? Sıfırdan bire kadar. Burası sıfır. bir acaba buraya mı denk geliyor? Şu ikisinin bir kesişmesini bulalım. Buradaki y yerine getirip biri yazacak olursak veya buradaki y biri getirip buradaki y'ye koyarsak bunun x'teki eşlendiği değer bir bu tarafta, bu tarafta eşlendiği de eksi bir olur. Biz x değerlerinin sıfırdan bire kadar olduğu yerde buradaki y eşit x kare ile y eşittir bir arasında bir alana sahibiz. Yani bizim integral alma bölgemiz burası. Şimdi buradaki integral alma sırasını değiştireceğiz. Sayı sınırımız x'teydi. Sayı sınırı y'ye gelecek. Sayı sınırı y'ye. Bizim bu alan y'de nereden nereye değişiyor? Sıfırdan bire kadar değişiyor. Fonksiyon sınırı y'deydi, x'e getireceğiz. Fonksiyon sınırı x'e. Fonksiyon sınırını x'e getirdiğimizde x'te değişim soldan sağa doğru. Sol sınır fonksiyonu ve sağ sınır fonksiyonunun denklemleri lazım bize. Sol sınır fonksiyonu x eşittir sıfır doğrusudur zaten. Sağ sınır fonksiyonu ise burada x'i yalnız bırakacak olursak buradan x artı eksi kök y olur. Fakat bu kol x eşittir artı kök y'dir. Bu kol x eşittir eksi kök y'dir. Burası x eşittir kök y. Yani bizim x'in değişimi sol sınır fonksiyonundan sağ sınır fonksiyonuna kadar olacak. Sıfırdan kök y'ye kadar. İntegralimizin yeni sınırlarını elde ettik. Artık burasını dy dx'ten dx dy'ye çevirebiliriz. İçeride bir değişimimiz yok. X bölü y, e üzeri y. Burası dx dy oldu. Dışarıda y'nin sayı sınırları sıfırdan bire. Yeni elde ettiğimiz fonksiyon sınırları da içe. Fonksiyon sınırları her zaman içte, sayı sınırı her zaman dıştadır zaten. Şimdi integral kolayca alınabilir hale geldi. Önce x'e göre integralimizi alacağız.
Buradaki x'e göre integralimiz oldukça kolay. Y e üzeri, e üzeri y bölü y sabit sayı. Buradaki x'in integralini alacağız sadece. Sıfırdan bire dışarıda duruyor. Bir parantez açalım. E üzeri y bölü y sabit sayı. Onu şöyle yazmış olalım. Çarpı buradaki x'in integralini alıyoruz. X kare bölü iki. Bunu da kapatalım parantezi. Kök y ve sıfır koyacağız. Dy. Kök y'yi koyalım şimdi buradaki x yerine. Sıfırdan bire. X yerine kök y koyarsak karesini aldığımız için direkt y olur. E üzeri y bölü y çarpı y bölü iki oldu orası. Eksi sıfırı koyarsak x'in yerine komple sıfır oldu burası. Dy. Bu y'ler birbirini götürdü. Sıfırdan bire e üzeri y bölü iki kaldı içeride. Şimdi bunu y'ye göre integralini alacak olursak bir bölü iki sabit sayıdır, dışarı attık. E üzeri y'nin integrali e üzeri y'dir. E üzeri ax'lerin integralini alırken e üzeri ax aynen yazar. Üssünün türevi olan a'ya böleriz. Artı c. Bizim buradaki y'nin katsayısı bir olduğu için herhangi bir şeyi bölmemize gerek yok. E üzeri y bölü ikinin integrali e üzeri y bölü iki oldu yine. bir ve sıfır koyuyoruz şimdi. biri koyduk. E bölü iki oldu burası. sıfırı koyduk. Eksi e üzeri sıfır bölü iki. E üzeri sıfır birdir. Paydalar da aynı olduğu için birleştirelim. E eksi bir bölü iki sorumuzun cevabı olur. Cevabımız B şıkkı. Çok masum görünen bir soru. İntegral alınamadığı için y'ye göre integral alma sırasının değiştirilerek çözülmesini gerektiriyordu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.